This is the future. This is the future.
Adam koysana abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bot lane'de kaisa oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız. Braum niye orada bekliyor abi? Braum jungle. Ben botta tekim. Niye ben botta tekim? Abi. Abi Blitzcrank. Neyse. Onu da gösteririz arkadaşlar. Kaisa ile bot lane'de iki versus bir nasıl atılır? Ben sana hocanı yar etmem. Hocanı alıyorsan o hasarı da yiyeceksin. Abi niye trollüyorlar ya? Bıktım abi ya. Aha. Oynayacağız. Aptal herif ya. Harbiden aptal abi. Yani ciddi ciddi aptal herifin teki. Yok abi. Yani yapacağım hiçbir şey yok yani. Şuraya yapabileceğim hiçbir şey yok. Emin olabilirsiniz. Yine de ölmemeye, fitlememeye çalışacağız arkadaşlar. Hiç yoktan. Yani Kaisa'dan bahsedeyim arkadaşlar. Q'su şöyle bir alan şey atıyor. W'su da şöyle bir güç şeyi bir şey çıkartıyor. E'si de kendini hızlandırıyor. Tabi eş kastı. Kafama da yedim. Çok güzel abi. Bir kill bir kill'dir.
Yani hızlı hızlı bir de şu şeyi stacklemek istiyorum.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Güzel. Base dönelim abi hemen. Hemen bir base'imizi atalım. Direkt bana vereni alacağım abi. Bir de ayakkabı alacağım. Koşturmam lazım. Orayı güzel oynadık, temiz oynadık. Neyse en azından Braum jungle yapıyor yani, herif oynuyor. bir sıfır bir. Abi geliyorlar. Dikkatli ol. Geliyorlar, dikkatli olun. Yakalanırsak ölebiliriz arkadaşlar. O potansiyele sahip şu anda karşısı. Şöyle bir attım. Yemedi. Ee, Camille de aşağıda. E, ne oluyor abi? Şöyle. Camille ejder yapıyor bu arada. Yani yanlış görmediysem.
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Çok güzel abi. Hem ejderi alamadı hem de adamı öldürdük. Hocam burayı da ittireceğim ya. Birilerinin geleceğini düşünmüyorum abi ve paraya ihtiyacım var şu anda. Şöyle bir daha. Tamam. Şunu da alalım. Ve base'imize basalım hocam. Bir can çalma alacağım. Birazcık da saldırı hızı. Tam yetiyor herhalde. <clears throat> Aynen. Kaşaf. Arkadaş mı bunlar ya? Yemedi. Tutturamıyorum ben W'leri.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine.
Aa. Halledilemeyecek bir şey değil. Hallederiz. Her zaman hallediyoruz. Abi Blitzcrank sıkıntılı.
Yani cidden sıkıntılı yani, bir <clears throat> sorunlar var yani bu adamda. Sana şöyle ufak tefek azıcık. <laughs> Yok abi. Darius olmasaydı bir şeyler denenirdi ama. Daha arkaları geliyor ya. Bir de çok kalabalık geliyor. Sürekli fight mı yapacağız abi? Bunlar kesecek abi bizi. Tamam, eşin ultisi yok. Biraz gereksiz attı. Çok güzel abi oradan. Abi kime fokuslanacağımı şaşırdım ya. Yani orada fokus mokus atamadım abi. Bildiğin kime denk gelirse. Kim kimin umurunda hocam. Gel kankam. Şunu hemen yükselteceğim abi. Şöyle. Bunlar pusuyor musuyor olabilir. Korkuyorum ben bunlardan. Tutturamadık. Hemen şuradan şunu bir alalım. Ben aşağı inip farmlayacağım ya.
Bırakın lan beni ibneler.
Oo, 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 oo. Ben de öleyim. Sorun değil. <laughs> Ben ölmeyeyim. Oyun eşitlenirse full build ve hasarını gösterebilirim. Şöyle. Bütün killleri zaten bizde. Yasuo güzel güzel topluyor abi. Seni indireceğim. Sana ben biraz sinir oldum. Arkadaşlar dediğim gibi Kaisa'nın, ama bunu söylemeyi unuttum, şöyle söyleyeyim. Kaisa'nın skill'leri güçlendirebiliyor yani yetenekleri. Mesela şimdi E'yi tekrardan attığım zaman çok kısa da olsa, abi niye ben ya? Ruh hastası.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كام سنة وأنا
حبك أنا من كام سنة وأنا حبك أنا. Son saniye.
Gitti. <laughs> Niye? Neden? Hemen şöyle basalım. Red alacağım. Onlar orada takılsın. Zaten Braum'un red'le bir işi yok. Ben alayım daha iyi. Ejder'e mi saldırayım? Olmaz. Arkadaşlar manayı aldığımız zaman mana da hiç bitmiyor. Yani böyle istediğiniz kadar skill, yetenek artık ne derseniz kullanabiliyorsunuz. Abi Braum A D gidiyor ya. Manyak herif. Kaçmış. Baya baya gitti. Braum'a yardım edelim abi. Güzel oynuyor. Sevdim yani herifi. Hani jungle mangle yapıyor ama hakkını veriyor abi. Herif oynadığı oyunun hakkını veriyor. Abi şöyle bir deneyeceğim. Kim yer? Kimse yemedi. Niye? Dedim ki niye? Neden? Sebep ne?
Amına kodumun vitaminsizi.
Sen öldün ki. <laughs> Onu da çaldım. <laughs> Geçmiş olsun. Kaisa böyle oynanır. Abi büyük ihtimalle oyun erkenden bitecek. Bu da biraz üzücü. Keşke full build olarak gösterebilsem ama yine de baya yani dört itemin hasarını görüyorsunuz. Hatta ebedi yokken. Yani her türlü güçlü. Bence oyunun en güçlü A D C'lerinden birisi ve oynaması zevkli yani. Cidden çok zevkli. Ya keşke böyle bot lane'de iki kişi falan olsaydık. Hani Blitz biraz troll yaptı. Yani belki daha güzel oyunlar çıkabilirdi. Bot lane'de oyun biraz dönebilirdi. Bot lane'de hiç oyun dönmedi. Adamlar zaten direkt kuleleri indirdiler hocam. Ben buradan geri vites yapıyorum çünkü bana geliyorlar. Bunu hissettim.
Oraya doğru gidiyorum. Abi Brahma A D yapıyor ya. Emin olun ki. <laughs> Mahvolmuş statik falan almış. Manyak herif ya. Çılgınlar abi. Abi bu League of Legends falan oynayanlarda bir çılgınlık var abi. Kimse kusura bakmasın. Yani içimizde var. Ben bilene yeri geliyor abi, dereceli oyunda troll yapabiliyorum yani. Psikolojik bir şey herhalde. Hastalık gibi yani. Ne oldu lan? Onu niye yemediniz? Haha, minyon çekti. Abi beni korusana ya. Abi. Eş, eş yok etti bizi ya. K yolumuza devam. Yani şu anda artık ölmem. Artık ölmem. Beni öldüremezsiniz. Aynen abi. Yani Baron'a göre daha değerli çünkü kalıcı yani bu. Ya ölseniz de gitmiyor arkadaşlar. Ve bunu seri bir şekilde alırız ya. Adamlar da görüş de yok, şey de yok. Hala hazırda midle ilgileniyorlar. Abi. Abi. Ne yaptım ben orada ya? Oğlum sen mi git? Sen mi git kankam? Arkadaşlar oyun sanırsam bitti. Aynen. Arkadaşlar çıkarken videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki Wild Rift videosunda görüşmek üzere. Bay bay.